Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Forza Horizon'ın kanalda ilk defa çekeceğiz arkadaşlar. Forza Horizon'da 2023'te bakalım neler yapacağız. Forza Horizon'da eğlenceli anlar yaşayacağız arkadaşlar. Nasıl desem, Forza Horizon takılmacalar 2023 ve şöyle sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Yeni arabalar aldım oyunda arkadaşlar. Sizlere tek tek göstereceğim. Aldığım arabalar arkadaşlar.
Welcome back, Potter.
Ticaret yapa yapa aldım arkadaşlar. Şöyle ticaret derken şunları sizlere söyleyeyim. Ben de arkadaşlar Lamborghini falanlar vardı arkadaşlar. Yüksek fiyatlı Lamborghini 1 milyonluk arabaları gittim sattım arkadaşlar. Burada şunu göstereyim. Burada iki tane Bugatti almıştım. Bir tanesi burada. Bir tanesi de arkadaşlar bu tarafta. Veyron Sport Bugatti. Şimdi arkadaşlar ben bunu bir tasarımının rengini değiştireceğim. Şöyle aracı boya diyeyim. Mesela ben bunun tasarımını bir değiştireyim arkadaşlar. Şöyle bir bunun orijinal rengi kırmızı mı olsun mavi mi? Benim istediğim renk olarak kalsın. Şu kırmızı güzel duruyor. Evet dedim, bunu seç dedim. Tamam. Şu andakine kaydet dedi. Kaydetsin arkadaşlar ve gerçekten arabanın hani şöyle diyeyim sizlere. Ben bu arabayı arkadaşlar modifiye ettim ve ayrıca hani hızını birazcık daha arttırdım ya da bir takım şeyler yaptırdım işte yani. Şimdi arkadaşlar şöyle söyle sizlere arkadaşlar. Mesela burada hani bu oyunda biliyorsunuz hani Forza Horizon normalde genellikle çok tutulan bir oyun arkadaşlar. Açıkçası bunu da sizlere söyleyeyim. Ben bu oyunu çok seviyorum yani, sizlere söyleyeyim. Oyun güzel yani. Bakın şurada arabanın içinde oynayalım arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım. Yani gerçekten hani diyeceksiniz ki şimdi bu Forza Horizon 4 neden oynuyorsunuz dersiniz, 5 almadın dersiniz. Şimdi 5 arkadaşlar çok pahalı olduğu için ben 4'ü alabilirdim zar zor. 329 liraya almıştım ben bu oyunu zaten 1000 liradan. Yani burada ben bir tek 4 oyunu da daha çok seviyorum arkadaşlar. 4 bana efsaneli geliyor. Benden yani tamam 5'i de ileride zamanlarda alırız da. Şimdilik arkadaşlar ben 4 oynuyorum yani 4'ü daha çok seviyorum ben. Şimdi şöyle bir Bugatti arabasının içten oynayalım da bari yani. Şimdi diyeceksiniz ki konsolla mı oynuyorsunuz, direksiyonla mı? Ben hayır, aslında klavyelerle oynuyorum. Şimdi yani şöyle diyeyim, bir insan hani konsol oynamakta bir uzman, birisi direksiyonla oynamakta uzman, birisi klavyeyle. Ben klavyeyle daha rahat beceriyorum arkadaşlar. Bu kendi kişisel tarzım yani, o yüzden. Kimileri direksiyonu becerir, kimileri klavyeyi de beceremez. Yani onu şimdi bir şey demeyeyim de, ezik falan demeyeyim, eleştiri yapmayayım da.
Ya onu kendi zevkine göre yani. O yüzden ben karışmıyorum yani. O yüzden şimdi bu konuya girmeyelim. Bu arada Bugatti Chiron gerçekten arkadaşlar hızlı bir araba. 400'ü gören bir araba yani. Baksanıza arkadaşlar, müthiş bir araba yani. Şöyle yanlardan manlardan göster. Allah! Oo! Arabada takla attık, bir dakika. Bir dakika, arabada takla attık. Arabada takla attık bu arada. Şöyle bir yanlamasını göstereyim sizlere Bugatti'yi. Bugatti efsane bir araba arkadaşlar ya. Ben bu Bugatti'yi çok seviyorum ben bu arabayı. Chiron'u ve Veyron'u seviyorum ben. Chiron güzel de. Şimdi hani Forza Horizon 4 oynayanlar arkadaşlar Xbox hesabını bir vereceğim. İstek atın arkadaşlar. Ben de sizlere araba ucuza hediye vereceğim arkadaşlar. Sizlere bunu da söyleyeyim. Yorumun altına da yazacağım. Ucuz araba hediyesi vereceğim. Yani ucuz satacağım. Siz alacaksınız. Onun yüzden ben sizlere şey yapacağım. Forza Horizon 4 oynayanlar için özel bir sürprizim olacak. Ona şey yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada amacımız yani arabaları test ediyoruz ya da yani takılmaca yapıyoruz yani Forza Horizon 4 2023 falan diye. Öyle diyeyim sizlere. Allah! Buradan var ya uçuyoruz şu anda ha. Başka bir arabaya geçelim isterseniz arkadaşlar. Başka bir araba ne tarafta dersem. Buralarda mı? Evet, burada var arabamız. Evet, Bugatti'nin polis versiyonunu yaptım da. Ya polis kornası yok işte arkadaşlar. Polis kornasını ileride alacağım. Bakın. Korna sesi bu. Ya şeklini meklini şimdi sizlere göstereyim. Polis arabası bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki de ben bunu kendim özellikle tasarladım. Yani aslında var da özellikle böyle yaptım yani. Bu 911'i ben kendim buldum. Bunları da kendim taktım. Bugatti için. Bugatti'nin şöyle içini göstereyim. Bugatti Veyron yap 300 basıyor bir tek arkadaşlar. Chiron 400 basıyor. 400'den fazla basıyor. Ha, bunun da böyle şeyi var yani. Bakalım şu hız gölgesini geçebilecek miyiz? Hadi bakalım. Mobese'den. Mobese'den geçersek bize helal olsun yani ha. Geçemezsek kötü. Ah, devirdik devirdik devirdik. Vallahi devirdik yani.
You have arrived at your destination.
Şey yapamadık. Galiba yeni Şiri'ye de 2 yıldız aldık ya. Lider tablosundan bakarsak yok, bakamadık, boş ver. Şimdi şöyle gidelim bakalım da aman aman aman. Plaka zaten burada gözüküyor, 34 EMR 967 yaptım plakamı. Yani canım istedi. Canım derken kendim yani tasarladım. <laughs> Bir yandan canım istedi. Allah! Gitti polis arabası. Kırdık polis arabasına.
Yani polis arabasını kırdık. Şu dağları var ya, şu dağlar. Bence şimdi sizlere şöyle göstereyim şimdi. Dağlara esas çıkacak bir araba nerede? Dağlara çıkacak bir araba. İşte burada. Ama yanlış bastık. Şimdi dağlara çıkacak bir araba nerede diyeceksiniz. Ben sizlere göstereyim dağda çıkacak bir arabayı. Dağlarda ve yerlerde giden bu araba. Range Rover tabii ki de. Ne olacak lan? Başka ne olacak? Evet, bunu gidelim bakalım. Şöyle modda sürelim. Evet, bu modda güzel sürüyoruz. Bu modda araba güzel sürülür ha. Abi hız gölgesini buradan geçemeyiz. Bak çok zor. Buradan Bugatti'yi geçebiliriz ancak yani. Şimdi buradan geçmeye çalışırsak olmaz. Bak yavaşlanıyor şu anda. Eksileri düştü. Eksileri düştü. Hayır hayır, eksileri düşme. Hayır.
You have arrived at your destination.
Tamam, 120 geçtik. Yeni şeriat diyor. Ah, arabaya çarptık. Arabaya çarptık. Ah. Neyse şöyle normal moda geçelim de normal modda oynayalım da bu engelliyor yani gerçekten kocaman bir araba yani. Şöyle dağların oraya çıkalım bakalım, hadi bakalım çıkabilecek miyiz? Hop. Tamam, bu arabayla dağlara çıkabiliriz bak. Evet, bir de böyle çıkalım. Böyle dağlara bir çıkalım bakalım ya. Hop, evet, şöyle manzarayı bir açalım abi. Evet, şöyle P'ye basalım. Evet, şöyle dağları sizlere göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle arabayla var ya çıkmak ne kadar güzel bir şey ya. Şöyle fotoğraf modunu aldım. Bakın ne kadar güzel gösteriyor ya. Hele şu köprü buradan keşke geçebilirsek güzel olur ya bakın. Ha, şurada bir köprü var arkadaşlar, bakın şurada hani biliyorsunuz hepiniz çoğunuz görmüş olabilir de kimileri fark etmemiştir. Ya bu köprü arkadaşlar şeye doğru gidiyor. Bu Büyük Britanya'dan çıkıyor. Bir yere bir yere gidiyor ama keşke orayı da yapsalar var ya, orada da güzel olurdu köprüyle ama yapacak çare yok yani. Buralar yorular mollar güzel, bakın arabamız da burada duruyor. Ne güzel bir şekilde. Dağlar mağlar efsane yani. Tamam, çıkıyorum fotoğraf modundan. Fotoğraf modundan çıkalım. Şimdi bir araba alalım bakalım. Gene o Bugatti'yi alalım bakalım. Bugatti ne tarafta? Ya da tır mı alsak ya da Bugatti mi? Bilmiyorum şu anda. Kararsızım. Bence Bugatti arabasını alalım. Nerede lan Bugatti? Heh, burada. Aha, ikisi de aynı ama polis yazmıyor. Siyah beyaz yaptım arabayı. Çünkü siyah beyaz Beşiktaşlı olduğum için siyah beyaz yaparım ben. Kenarları kırmızı, bir şey olmaz.
Şimdi Bugatti ile beraber gezelim bakalım. Eğer Bugatti ile gezebilirsek güzelce gezelim. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar şuralara falan gitmek benim güzelce güzergahlarımızdır. Aman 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 aman, mahvettik mahvettik. Ya yavaş gideceğiz ya. Yavaş gideceğiz. Şuradan var ya, buradan yağdıracağız arkadaşlar, bakın şimdi. Geldik ya şimdilik arkadaşlar. Şimdi şöyle bir harita açalım abi. Burası nereye gidiliyor? Ha. Burası şeye gidiyor. Tamam. Burada hız yapacağız arkadaşlar. Bir saniye buradan. Danteli döndür. Buradan da hız yapacağız. Hazırsanız arkadaşlar başlayalım bakalım. Evet. Şimdi hıza bakalım kaç yapacağız. Kaçta gideceğiz bakalım Bugatti ile. Çok merak ediyorum. Evet, bir 300'e basarız. Bir 300'e basarız yani diyoruz. Burada 300 bastık zaten. Şimdi şöyle bir merakım var. Ha, şu karşıda Mobese. Bak Mobese'yi her zaman gördüm ha. Tamam, herkesin toplandığı alan bu taraf zaten. Şu an toplamamışlar. Şimdi buradan 300'e bakalım basabilecek miyiz arkadaşlar? Eğer basamazsak zor. Şöyle bir moddan alalım arkadaşlar. Hadi bakalım buradan 300'e basacağız da Allah, arabalar gelmese basacağız. Hatta 400'ü bile görebilir yani. 300'ü ne? 400'ü bile görebilir. Hadi bakalım. Çok iyi sürmem lazım. Çok dikkatli olmam lazım bunun için. Hadi bakalım. Evet, bu arada siz ibreye bakarsınız sevinirim. Gerçekten yüksek bir şekilde. Allah! Bir dakika bir dakika, sayılmaz. Çok kötü uçurduk arabayı, bir saniye. Şimdi bir dakika, şuradan yavaşça dönelim. Bu çok şeylik oldu arkadaşlar. Bu çok kötü oldu. Evet, buradan dönemeçli yollar çok şey oldukları için arkadaşlar. Hız kesiyor ya arkadaşlar, çok kötü ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım, 400'ü görebilecek miyiz? Hadi bakalım. Ah ya, 400'ü bile göremedik. Az kalmıştı. Ucu ucuna az kaldı ama yaparız. Yaparız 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 hadi. Da olmadı ya, arabalara çarptık diye 400'ü göremedik. Şöyle bir döndürelim arabayı. Şuradan döndürelim arkadaşlar arabayı da, yani 400'ü hiçbir şeyden bir şekilde göremedik ya. Abi ya, hiç göremedik. Şimdi şuradan yavaş yavaş kalkalım. 400'ü görecek miyiz?
Tamam, şu an 450 ile gidiyoruz. Tamam, açık yolda 450 ile gidiyoruz. Tamam, rahatız şu anda. Aa, vallahi göreceğiz. Vallahi göreceğiz. Evet, gördük 400'ü. 400'ü gördük, hadi bakalım. 400'ü iyi gördük, hadi. Çok iyi bekledik ya. 400'ü çok iyi gördük arkadaşlar. Bugatti ile 414'ü çok iyi gördük de Allah! Otobanın dışına çıktık. Durduramıyorum arabayı. Otobanın dışındayız. Hop, şimdi değiliz. Daha güzel oğlum. Az önce ne oldu lan? Az önce var ya arkadaşlar, çok güzel şekilde girdik ha. Bunu hiç beceremezdim ben ha. Gerçekten beceremezdim antipati olarak. Heh, 329 gözüktü. Hız puanı 3 yıldız verdi ya. Yok artık. Oha ama ya. Burada ama biraz. Şimdi başka bir arabayı da deneyelim arkadaşlar. Bu da gelsin bakalım başka bir araba. Bu da arkadaşlar görüyorsunuz. Şey bu arada. Mercedes-Benz'in tırı. İşten sürmem lazım. Bu da ses ediyor. Bir şekilde bir şey ses ediyor ya. Tır, al size Euro Truck Simulator. Alın arkadaşlar. ETS 3. ETS Forza Horizon'da. <laughs> Çok güzel bir şey değil mi lan? Aa, çarptık. Gene çarptık. Böyle sürsek acaba diyorum ki rahat mı süreriz? Yok, rahat süremeyiz. Böyle daha mantıklı. 267 gidiyoruz şu anda. 216. Tırlar çok yavaş gidiyor arkadaşlar ya. 226. Çok yavaş gidiyor arkadaşlar tırlar. Bunların böyle yani. Ya şimdi tırı mırı boş ver de yavaş gidiyor tır ya. Burada bakalım bir tane daha arabalar var mı benim? Aha, McLaren Senna. Bunu sizlere göstereyim de McLaren Senna aldığımdan beri bu arabayı yükselttim diye siz göreceksiniz şimdi yani. Ha, bu arabayı arkadaşlar biliyorsunuz. Ben bunu almıştım zaten de. Ben göstermemiştim videoda. 300 basacak şu anda bakın. Tamam, bu araba güzel de 346 basıyor arkadaşlar. Çok az basıyor. 346 çok az. Yani görüyorsunuz işte.
Aşırı az ya. Yani ben bunu bile yarışlarda geçemiyorum yani, sizlere söyleyeyim. Ancak Bugatti ile yani iyi basabiliyoruz. Şimdi sizlere şu arabaya bakalım. Evet, bu arabayı ben de tasarlamıştım. Burada Ford var. Şu araba, bu arabayı boş verin de Porsche G911. İki tane var. Bir, tamam, 2000 kaç modeli unuttum ya. Orada yazıyordu, şimdi gözden kaçırdık. Kaç acaba bu? 2016, evet. Porsche 2016'nın modeli. 71 sıra mı? Kaç tane açabiliyoruz? Tamam, bunu kaç tane açacağız? Bir tane açma hakkımız varmış. Tamam. Gelin bakalım ne çıkacak. Bir tane daha var. Hadi bakalım. Güzel bir şey çıksın ya. Kıyafet mıyafet çıktı. Bu ne ya? Ben güzel bir şey bekliyorum. Bu ne nadir pizza kato. Bu ne lan? Nasıl bir korna çıktı ya? Bir tane daha yok, döndüremedik galiba. Bir tane daha mı istiyor lan? Yok, çıkmadı. Bir dakika, bir tane şeyim gelmiş. Bakayım ne gelmiş abi. Müze evinden ne gelmiş? Satıldı diyor. Vallahi mı diyor? Aa! Araba satılmış lan. Haberim yok benim. Benim araba haberim yok. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Horizon yerine gitmek istiyorsanız şöyle bir bak deneyeceksiniz. Bakın şuraya gelin araçlara. Şuradan bir yere gelin arkadaşlar, tamam mı? Bunu buraya boş verin. Şuraya bir tanesini tıklayın arkadaşlar. Bakın böyle bak hatasını göstereyim sizlere. Bunu bilen vardır. Dur. Böyle bir şey yapalım. Evet. Bu arada araba şey olmuş. Müze evindeki araba satılmadı diyor. Nasıl satılmadı ya? Ya bir tane Lamborghini'yi sattık diye 325'e. Geri iade iste diyor. Yok, isteyemem, geri iade olmaz. Bir tane araba satalım o zaman ya. Gelin bakalım bir tane araba satak. Sizler için bir tane araba satalım. Bunu satalım ya. Bunu hiç satamadık. Kaç para olsun ama açılışı 273 yok. 130 olsun, 300 kredi olsun o zaman. 24 saniye onayla, hadi bakalım. Çok düşük fiyata satılıyor ya arabaların ya. Da bir tane hale krale bir tane tamam. Araba tamam satıldı. Bir tane araba alacağım ben zaten. Şimdi araç gösterimine gelin bir tane araba alayım.
Ne arabası alsak arkadaşlar? Corvette bilmiyorum güzel mi acaba pek bilmiyorum ama Ferrari'lerden alacağım bir tane. Yani şimdi Ferrari'lerde çok istiyor yani. Lamborghini mi baksak yani bir tane, bir sürü paraya harcayıp kıydık mıydık ama Kentrio var. Buradaki bakarız bunlara ya. Tır mı alsak acaba bir tane? Iron King diye bir şey tır vardı. Ücretsiz diyor bunlar. Yok gerek yok abi ya. Ücretsiz almama gerek yok. Zaten para isteyecek şimdi. 500-800 lira. Yok artık abi, 800 liraya olur mu ya? Ben arkadaşlar 800'ü vermem onu ben ya. 800'ü vereceğime şu Jeep ne kadar? 261 istiyor. O da olmaz abi. McLaren'lar. Kaç tane bunların hızları kaç abi, bir dakika. 300 bir dakika, 400, 530, 400 istiyor, 600. Bunlar büyük ihtimal yavaş ya. McLaren Senna'nın 588 basıyor. Şöyle bakalım diğer arabalar kaç basıyor diye. Dur, gözlüklerim kirlendi gene ya. Bu ne arkadaş, gözlüklerim kirlendi. Ya yine kirlendi, bir saniye. Bir saniye arkadaşlar ha. Tamam şöyle göstereyim. 426, 522, 566, 400. Bu mu lan? Urus. Çok basıyor. Çok az basıyor diyorlar buna. Kaç basıyor bu? 500 falan, 400 yok. Bunlar kaç basıyor lan? Oha bunlar bir oha onlar bunlar bir 2000 kilometre basıyorlar ha. Ya yemin ederim onlar 1000 kilometre basıyorsa ben şey yaparım ya. Kaçar giderim ben ya. Bir tane Ferrari bakmamız lazım arkadaşlar. Eski Ferrari gitmişti bizim. Şunu daha çok iyi basıyor diyorlar ama 2700 istiyor bu da ya. Ya ne bileyim işte, bir tane Lambom yok ya. Bir tane Lambo alalım. Benim Lambom yok zaten doğru düzgün bir Lamborghini. Satıp satıp durduk ama para kazandık. Bir tanesini satmayacağım yalnız. Kalıcı olarak kalması lazım. Benim bir tane hangi arabasını almam lazım? Şu ne kadar abi? Bu 180 lira. Bu 190 basıyor. Bu da 522 basıyor. Bu 400 falan küsür basıyor. Bu da 400-500 basıyordur. 500 kilometre basıyor. Bu 419. Bence bu iyi mi basar ya? Bunu bakalım bunun bir şekline. Ya abi bir şey boyamak istemiyorum. Şöyle bir dümdüz bir klasik bir şey göstersin diye istiyorum ya. Şöyle dümdüz bir tane bir klasik göster abicim. Ona göre alacağım ben. Desene boş ver. Arka şeklini merak ettim bu arabanın. Arka şekli. Arka şekli güzel de.
Fakat bilemiyorum yani arkadaşlar, alsam mı almasam mı diye ya. Ya şimdi benim kararım da yani, şimdi yorumlarda diyeceksiniz hata yaptım falan diyeceksiniz ama yani şimdi siz bana söyleyin, hata yapmayayım yani. Şimdi bakın şöyle diye, bunu 439 basıyor, bu da 522 basıyor, bu da 419, bu da 426. Bu da 566 basıyor, bu da bilmem ne değil yani. Lambo bilmiyorum, bir tane Lambo almam lazım yani. 2500'ü şunu almak istiyorum ben esas. Bu benim oyuncak arabamda vardı yani, benim oyuncak arabam var aynı bu işte Lambo. Bunun standart deseni yok mu ya? Hah buymuş işte, kamerayı değiştir abi, 2500 lira istiyor. Bu ne nasıl bir şey ya? Tamam bu böyle de abi yani, bu yok ya. Şimdi başka bir tane bulsak diye canım şey yapmadı yani. Koenigsegg 2016 vardı, gitti sattım o arabayı ya. Boş ver, sattım o arabayı ben. Başka bir araba bakalım ya. Bir tane var mı acaba? Ferrari alsak mı diyorsunuz ama Ferrari şimdi arkadaşlar pahalı yani. Yani şimdi şöyle diyeyim. Hız açısından iyi ama pahalı işte. Bugatti de hız açısından iyi. Corvette yok mu ya Corvette? Corvette bunlar var ama ya. Camaro'lar var. Diğer Corvette yok. Bugatti. Eski Bugatti. Yeni Bugatti ile eski Bugatti'nin arasındaki farkı ben hiç bilmiyorum ya. Gerçekten ha, eski Bugatti acaba ne oldu? Eskiden onlar meşhurdu. Şöyle anlatayım. Eskiden Bugatti şey üretiyordu galiba, bilmiyorum. Bugatti TP bunları üretiyormuş 1926 yılında. Bunları üretiyormuş abi. Ha şimdi ise 1926'da onu üretiyormuş. 1992'de bu araba üretmiş. 2011'de bu araba üretmiş abi. 2018'de bu araba üretmiş. BMW mi alsak acaba? BMW'nin hızları kaç? Tersi 480 gidiyor. Yok artık. Aston Martin. Bakarız da yani şimdi para gelsin hele, ona göre alırız. Kaç saatte şu an bile bakıyoruz. Müze evine girelim. Destansı diyor bunların. Yani bak şu bile satılmamış. Satılsa alırlar. Neyse biz sürelim. Neyse biz sürelim hadi. Şimdi Porsche ile gidelim. Bakalım nereye gidelim arkadaşlar Porsche ile. Buralarda bir yerlerde dolaşalım yani.
Oha oha. Yok artık, çarptık ya. Çok gürültü var diye şeyden çıktık. Şöyle Porsche'yle yavaş yavaş gidelim bakalım. Ya bence Porsche'li gidiyoruz diye arkadaşlar. Yalnız iyi de araba. Biraz şey yapıyor ya. G911 Porsche. Arabaya çarptık ya. Buralardan gidelim bakalım. Ya burada bence bir videoyu sonlandıralım yani, bir dahaki videoda devam ederiz. Nerede araba? Araba nerede lan? Araba araba. Ay, nerede? Evet. Bu arabayla sonlandıralım videolarımızı, evet. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki seride devam edeceğiz Forza Horizon'da da. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay. Bu arada söylemeyi unuttum. Bakın arkadaşlar, dolu videolarımızı seyredin. Sizler rica ona göre. Hoşçakalın, bay bay.